Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yedi bin iki yüz seksen altıncı rivayetine geldik. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. لَغَدْوَةٌ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَوْ رَوْحَةٌ خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا ف۪يهَا وَلَقَوْبُ قَوْسِ أَحَدِكُمْ أَوْ مَوْضِعُ قِدِّهِ فِي الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا ف۪يهَا وَلَوْ اطَّلَعَتْ اِمْرَأَةٌ مِنْ نِسَاءِ أَهْلِ الْجَنَّةِ إِلَى الْأَرْضِ لَمَلَأَتْ مَا بَيْنَهُمَا رِيحًا وَلَا أَضَاءَتْ مَا بَيْنَهُمَا وَلَا نَصِيفُهَا عَلَى رَأْسِهَا خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا ف۪يهَا. Allah yolunda bir defa sefere çıkmak dünyadan ve dünya içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Birinizin cennette bir yay veya bir kamçı kadar yerinin olması dünyadan ve dünya içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Cennet kadınlardan bir tanesi dünyaya görünecek olsa yerle gök arasını güzel kokularla doldurup ikisinin arasını aydınlatırdı. Onun başındaki başörtüsü dünyadan ve dünya içindeki her şeyden daha hayırlıdır. <clears throat> لَغَزْوَةٌ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَحَبُّ اِلَيَّ مِنْ اَرْبَعِينَ hacceten. Efendimiz Aleyhisselam Allah yolunda bir defa savaşa çıkmak kırk defa nafile hac yapmaktan daha sevimlidir. لَقَدْ أَكَلَ الدَّجَّالُ الطَّعَامَ وَمَشَى فِي الْأَسْوَاقِ. Deccal yemek yiyip çarşılarda dolaşır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. لَقَدْ أُمِرْتُ أَنْ أَتَجَوَّزَ فِي الْقَوْلِ فَإِنَّ الْجَوَازَ فِي الْقَوْلِ هُوَ خَيْرٌ. Kısa ve öz konuşmakla emrolundum. Kısa ve öz konuşmak daha hayırlıdır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem لَقَدْ أَنْزَلَ عَلَيَّ عَشْرُ آيَاتٍ مَنْ أَقَامَهُنَّ دَخَلَ الْجَنَّةَ قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الْآيَاتِ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana indirilen on ayetin gereğini yerine getiren kişi cennete girer, onlar müminler felaha erdi diye başlayan ayetlerdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kad eflehal mu'minun, müminler felaha erdiler. Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn, onlar namazlarında huşu içindedirler. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn, onlar boş işlerden, boş şeylerden yüz çevirirler. Vellezîne hum lizzekâti fâilûn, onlar zekatlarını yerine getirirler. Yani zekatlarını verirler. Vellezîne hum li furûcihim hâfizûn, onlar ırzlarını korurlar. İlla alâ ezvâcihim ev mâ meleket eymânuhum fe innehum gayru melûmîn. Sadece ırzlarını eşlerine ve elleri altındaki cariyelerine karşı korumazlar. Onlar bundan dolayı da kınanmazlar.
فَمَنْ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Kim de kendi helali, eşleri ve cariyeleri dışında başkalarına yönelirse onlar işte haddi aşmış olan kimselerdir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlere ve ahitlerini yerine getirirler. Onlara riayet ederler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى الصَّلَاةِ صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazları da muhafaza ederler. Beş vakit namazı muhafaza ederler. اُولَٰئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ. İşte o kimseler cennetlere varis olanlardır. اَلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمُ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Allahu Teala onlar Firdevs cennetlerine varis olurlar ve orada ebedi kalırlar buyuruyor Allahu Teala. Efendimiz Aleyhisselam işte kim bu on ayet-i kerimeyi muhafaza eder, bunları yaparsa cennete girer buyuruyorlar ki Allahu Teala da zaten on ayetin sonunda onlar cennete girecek ve cennete ebedi kalacaklar buyuruyorlar. لَقَدْ أُوذِيتُ فِي اللّٰهِ وَمَا يُؤْذَى أَحَدٌ وَأُخِفْتُ فِي اللّٰهِ وَمَا يُخَافُ أَحَدٌ وَلَقَدْ أَتَتْ عَلَيَّ ثَلَاثُونَ مِنْ بَيْنِ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ وَمَا لِي وَلِبِلَالٍ تَعَامٌ يَأْكُلُهُ ذُو كَبِدٍ إِلَّا شَيْءٌ يُوَارِيهِ إِبْطُ بِلَالٍ. Allah yolunda kimsenin görmediği eziyetleri gördüm. Onun yolunda kimsenin korkmadığı kadar korktum, korkturuldum yani. Öyle günler oldu ki bir ay boyunca benle Bilal'in bir canlının yiyebileceği bir şey olmaz. Sadece onun koltuk altına sıkıştırarak getirdiği bazı şeylerle idare ederdik. لَقَدْ بَارَكَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ فِي حَاجَةٍ أَكْثَرَ الدُّعَاءَ فِيهَا أُعْطِيهَا اَوْ مُنِعَهَا. Allah Teala bir ihtiyacından dolayı istediği verilse de verilmese de çokça dua eden kuluna bereket ihsan eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın yedi bin iki yüz doksan üçüncü rivayetine geldik. لَقَدْ رَأَيْتُنِي يَوْمَ أُحُدٍ وَمَا فِي الْأَرْضِ قُرْبِ مَخْلُوقٌ غَيْرُ جِبْرِيلَ عَنْ يَمِينِ وَتَلْحَةَ عَنْ يَسَارِ. Uhud günü sağımda Cebrail aleyhisselam, solumda da Talha'dan başka, yakınlarımdan başka kimse görmedim diye Efendimiz Aleyhisselam. لَقَدْ رَأَيْتُ رَجُلًا يَتَقَلَّبُ فِي الْجَنَّةِ فِي شَجَرَةٍ قَطَعَهَا مِنْ ظَهْرِ الطَّرِيقِ كَانَتْ تُؤْذِي النَّاسَ. Yol üzerinde insanların gelip geçmesine mani olan ağacı kesen bir adamın cennet nimetleri içinde yüzdüğünü gördüm. لَقَدْ رَأَيْتُ الْمَلَائِكَةَ تُغَسِّلُ حَمْزَةَ. Meleklerin Hazreti Hamza'yı yıkadıklarını gördüm. لَقَدْ رَأَيْتُ الْآنَ مُنْذُ صَلَّيْتُ لَكُمُ الْجَنَّةَ وَالنَّارِ مُمَثِّلَتَيْنِ فِي قِبْلَةِ هَذَا الْجِدَارِ فَلَمْ أَرَ كَالْيَوْمِ فِي الْخَيْرِ وَالشَّرِّ.
Namaz kıldığım sırada duvarım yanında, yani duvarın içerisinde artık yanında bana cennetle cehennem gösterildi. Hayırla şer konusunda bugün gördüklerimi daha önceden görmüş değilim. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın kıble tarafında cennet ve cehennem kendisine gösterilmiş namaz esnasında. لَقَدْ هَمَمْتُ أَنْ لَا أَقْبَلَ هَدِيَّةً إِلَّا مِنْ قُرَيْشٍ اَوْ أَنصَارِيٍّ اَوْ ثَقَفِيٍّ اَوْ دَوْسِيٍّ. Efendimiz Aleyhisselam Kureyşli, Ensari, Sekafi ve Devsi olanlar dışında başkalarından hediye almamayı isterdim. Yani bu, buna niyetlendim. Bunun sebebi şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir, yani bir bedevi topluluğu gelmiş, bir hediye vermişler Peygamber Efendimiz'e. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir adam bir tane deve getirmiş, hediye etmiş. Peygamber Efendimiz bir deve veriyor. Razı oldun mu diyor hediye. Sonra ikinci deve veriyor, üçüncü deve. Yani Efendimiz Aleyhisselam kaç tane deve veriyor bunun karşılığında? Bir tane devenin karşılığında adam bir deve hediye etmiş. Peygamber Efendimiz kaç tane deve hediye ediyor? Buna rağmen adam razı olmuyor. En son artık kaçıncı devede razı olduysa onun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kabileler dışında kimseden hediye almayı kabul etmiyor Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü adamlar hediye verirken bile karşılığında bir hediye bekliyor, bir şey bekliyorlar. <clears throat> لَقَدْ هَمَمْتُ أَنْ أَنْهَ عَنِ الْغِيلَةِ حَتَّى ذَكَرْتُ أَنَّ الرُّومَ وَفَارِسَ يَصْنَعُونَ ذَٰلِكَ فَلَا يَضُرُّ أَوْلَادَهُمْ. Süt emziren kadınla ilişkiye girilmesini yasaklamayı düşünmüştüm. Ama Bizanslılarla Farslıların bunu yaptığını ve çocuklara bir zarar vermediğini hatırlayınca yasaklamaktan vazgeçtim. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın demek ki bu nehi vahiy kaynaklı değil de Aleyhisselatü Vesselam kendiliğinden içine doğan bir şeyden dolayı yapmak istediğini, ama bunun <clears throat> Farslıların ve Bizans'tan yaptığını görünce Aleyhisselatü Vesselam tecrübeye dayalı olarak kendisinde bu işten vazgeçtiğini söylüyorlar. لَقَدْ هَمَمْتُ أَنْ آمُرَ رَجُلًا يُصَلِّي بِالنَّاسِ ثُمَّ أُحَرِّقَ عَلَى رِجَالٍ يَتَخَلَّفُونَ عَنِ الْجُمُعَةِ بُيُوتَهُمْ. Birine benim yerime namaz kıldırmasını emretmeyi, sonra da çıkıp cuma namazına gelmeyen kişileri evleriyle birlikte yakmayı isterdim. Bu hadisimizi İbn Ebi Şeybe ve Ahmet bin Hanbel müsnetlerinde rivayet ediyorlar. لَقَلْبُ ابْنِ آدَمْ أَشَدُّ اِنْقِلَابًا مِنَ الْقِدْرِ اِذَا İze stecma'at galyanen galeyanen. İnsanoğlunun kalbinin değişmesi kaynayan tenceredeki suyun değişmesinden daha fazladır. Laqinu mevtakum la ilahe illallah. Ölmek üzere olanlara la ilahe illallah demeyi telkin edin. Yani bu nasıl diyecek? Ölmek üzere olan kimsenin yanında la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyecek. Yani bunu la ilahe illallah de şeklinde değil de sadece yanında bunu yapacak, hatırlatacak. <clears throat> لَقِيَامُ رَجُلٍ فِي الصَّفِّ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ سَاعَةً أَفْضَلُ مِنْ عِبَادَةِ سِتِّينَ سَنَةً. Kişinin Allah yolunda bir saat yani bir an safta durması altmış yıllık ibadet etmesinden daha hayırlıdır. لَقَيْدُ سَوْتِ أَحَدِكُمْ مِنَ الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِمَّا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Cennette bir kamçılık yer, yerle gök arasında bulunan her şeyden daha hayırlıdır. لِكُلِّ أُمَّةٍ مَجُوسٌ وَمَجُوسُ أُمَّةِ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ لَا قَدَرَ اِنْ مَرِضُوا فَلَا تَعُودُوهُمْ وَاِنْ مَاتُوا فَلَا تَشْهَدُوهُمْ. Her ümmetin mecusileri vardır. Bu ümmetin mecusileri de kaderi inkar edenlerdir. Hastalandıklarında onları ziyarete gitmeyin. Öldüklerinde definlerine iştirak etmeyin. لِكُلِّ بَابٍ مِنْ أَبْوَابِ الْبِرِّ بَابٌ مِنْ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ وَاِنَّ بَابَ الصِّيَامِ يُدْعَى الرَّيَّانِ. İyiliklerden her bir her biri için cennet kapılarından bir kapı vardır. Orucun kapısı da Reyyan denilen kapıdır. لِكُلِّ دَاءٍ دَوَاء فَإِذَا أُصِيبَ دَوَاءُ الدَّاء بَرِئَ بِإِذْنِ اللّٰهِ تَعَالَى. Her derdin bir devası vardır. Hastalığın devası kullanılırsa Allah'ın izniyle hasta hasta da şifa bulur. لِكُلِّ دَاءٍ دَوَاء ve دَوَاءُ الذُّنُوبِ الْاِسْتِغْفَارِ. Her hastalığın ilacı vardır. Günahların ilacı da Allah'tan bağışlanma dilemektir. Yani estağfirullah demektir. لِكُلِّ سَهْوٍ secdeten بَعْدَمَا يُسَلِّمْ. Namazda her yanılmadan dolayı selamdan sonra iki secde yapılır. لِكُلِّ suretin hazzuha miner ruku'i ve sucud. Her surenin ruku ve secdeden payı vardır. لِكُلِّ şeyin afetun tufsiduhu ve afetu hâzâ dini ulâtu su. Her şeyi ifsad edici bir afeti vardır. Bu dinin afeti de kötü idarecilerdir. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. لِكُلِّ şeyin usun ve usul imani el-vara' ve likulli şeyin fer'un ve fer'ul imani es-sabr ve likulli şeyin senamun ve senamu hâzihil ümmeti ammi el-Abbas.
Her şeyin bir temeli vardır. İmanın temeli haramlardan kaçınmaktır. Her şeyin bir gövdesi vardır. İmanın gövdesi sabırdır. Her şeyin bir zirvesi vardır. Bu ümmetin zirvesi amcam Abbas'tır buyuruyor aleyhisselam. Ve likulli şeyin sibtun ve sibtu hâzihil ümmeti el Hasan vel Hüseyin ve likulli şeyin cenahun ve cenahu hâzihil ümmeti Ebu Bekr ve Umar ve likulli şeyin micennun ve micennu hâzihil ümme Ali ibn Ebi Talib. Her şeyin bir dalı vardır. Bu ümmetin dalları da Hasan ile Hüseyin'dir. Yani torunları, tor- bu ümmetin torunları da Hasan ve Hüseyin'dir. Her şeyin bir kanadı vardır. Bu ümmetin kanatları da Ebu Bekir ile Ömer'dir. Her şeyin bir kalkanı vardır. Bu ümmetin kalkanı da Hazreti Ali'dir. Bu rivayetimizi İbn Asakir rivayet ediyor. Aynı zamanda İmam Suyuti de Cami Sagirini almış. لِكُلِّ şeyin hasadun ve hasadu ümmeti مَا بَيْنَ السِّتِّينَ اِلَى السَّبْعِينَ. Her şeyin bir ömrü vardır. Ümmetimin ömrü de altmış ile yetmiş arasıdır. لِكُلِّ şeyin hilyetun ve hilyetul Kur'ani savtul hasen. Her şeyin bir süsü vardır. Kur'an'ın süsü de güzel sestir. لِكُلِّ şeyin zekatun ve zekatul cesedi savm. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. لِكُلِّ şeyin zekatun ve zekatud dari beytud diyafe. Her şeyin bir zekatı vardır. Evin zekatı da misafir odasıdır. Ya da misafiri ağırlamaktır. لِكُلِّ şeyin senamun ve inne senamel Kur'ani suretul Bakara ve fiha ayetun hiye seyyidetu eyil Kur'an ayetul Kursiyi. Her şeyin bir zirvesi olduğu gibi Kur'an'ın zirvesi de Bakara suresidir. Bu surede Kur'an ayetlerinin efendisi olan Ayet-el Kürsü vardır. لِكُلِّ şeyin saffatun ve saffatus salati tekbiratul ula. Her şeyin bir özü vardır. Namazın özü de başlama tekbiridir. لِكُلِّ şeyin tarikun ve tarikul cennetil ilmu. Her şeyin bir yolu vardır. Cennetin yolu da ilimdir. لِكُلِّ şeyin arusun ve arusul Kur'anir Rahman. Her şeyin bir gelini olduğu gibi Kur'an'ın gelini de Rahman suresidir. لِكُلِّ şeyin ma'dinun ve ma'dinut takva kulubul arifin. Her şeyin bir madeni vardır. Takvanın madeni de Allah'ı iyi tanıyanların kalpleridir. Bu rivayetimizi de Heysemi Mecmu'u Zevaid'inde rivayet ediyorlar. Kitabımızın yedi bin üç yüz yirmi birinci rivayetine geldik. لِكُلِّ şeyin miftahun miftahus semavati kavlu la ilahe illallah. Her şeyin bir anahtarı vardır. Semanın anahtarı da la ilahe illallah demektir.
لِكُلِّ şeyin miftahun ve miftahul cenneti hubbul mesakin vel fukara. Her şeyin bir anahtarı vardır. Cennetin anahtarı da yoksullarla fakirleri sevmektir. لِكُلِّ عَبْدٍ صِيتٌ فَاِنْ كَانَ صَالِحًا وُدِعَ فِي الْأَرْضِ وَاِنْ كَانَ سَيِّئًا وُدِعَ فِي الْأَرْضِ. Her kulun bir namı vardır. İyi kişi ise iyi bir namla, kötü kişi de kötü bir namla anılır. Yani yeryüzüne Allahu Teala onun kötü namını yayar ya da iyi namını yayar. لِكُلِّ عَبْدٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ عِنْدَ اِفْتَارِهِ اُعْتِيهَا فِي الدُّنْيَا اَوْ ذُخِرَ لَهُ فِي الْآخِرَةِ. Oruç tutan her kulun iftar zamanı kabul eden bir duası vardır. O dua ya dünyadayken kabul edilir ya da ahirete tehir edilir. Yani Allahu Teala ya dünyada hemen verir ya da onu ahirete erteler. لِكُلِّ غَادِرٍ لِوَاءٌ يُعْرَفُ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Sözünde durmayan kişiler kıyamet günü ellerinde sancaklarla bilinir. لِكُلِّ غَادِرٍ لِوَاءٌ عِنْدَ إِسْتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Sözünde durmayan kişilerin yani arkalarında kıyamet günü sancaklar olur. O kimse onunla bilinir. Bu adam işte sözünde durmayan bir adamdı ya da sözünden cayan bir adamdı şeklinde. لِكُلِّ قَرْنٍ مِنْ اُمَّتِ سَابِقُونَ. Ümmetim içinde her asırda öncü kişiler bulunur. Diğer rivayette her asrın bir öncüsü vardır. لِكُلِّ نَبِيٍّ تَرِكَةٌ وَاِنَّ تَرِكَتِ وَضَيْعَتِ الْاَنْصَارُ فَاحْفَظُونِ ف۪يهِمْ. Her peygamberin geride bıraktığı kişiler olur ya da mirası olur. Benim geride bıraktıklarım da ailemle ensardır. Benden sonra onların haklarına riayet edin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. لِكُلِّ نَبِيٍّ حَرَمٌ وَحَرَمِ الْمَد۪ينَ. Her peygamberin bir haremi vardır. Benim haremim de Medine'dir. لِكُلِّ نَبِيٍّ خَلِيلٌ فِي اُمَّتِهِ وَاِنَّ خَلِيلُ عُثْمَانُ بْنُ Affan. Her peygamberin ümmeti içinde bir dostu vardır. Benim dostum da Osman bin Affan'dır. Diğer rivayette her peygamberin cennete bir arkadaşı vardır. Benim arkadaşım da Osman bin Affan'dır. <clears throat> لِكُلِّ نَبِيٍّ رَهْبَانِيَّةٌ وَرَهْبَانِيَّةُ هَذِهِ الْاُمَّةِ الْجِهَادُ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Her peygamberin ya da her her peygamberin bir ruhbanlığı vardır. Bu ümmetin ruhbanlığı da Allah yolunda cihattır. Çünkü Allah yolunda cihada çıkan kimse ne olur? Kendisiyle Allah'la baş başa kalır. Ailesi, çoluk çocuğu hepsini ihmal etmiş olur. Onun için Efendimiz Aleyhisselam bu dinin ruhbanlığı Allah yolunda cihattır buyuruyorlar. Lil imami vel müezzini mislu ecri men salle ma'ahuma. İmamla müezzin kendileriyle beraber namaz kılan cemaat kadar sevap alırlar.
Lil bikri seb'un ve lisseyyibi selâsun. Bakire kadının yedi, dulun ise yedi gece gerdek hakkı vardır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme radıyallahu anha olacak. Demiş ki istiyorsan ben senin için gün ayırayım ama bundan sonrakiler için hep böyle olacak. O da demiştir ki ya Resulullah benim için bir gün takdir et demiştir Ümmü Seleme radıyallahu anha. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam her gün bir eşinde kalıyordu. Yeni evlendiği için Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın yanında fazla kalmak istedi. Ama o dedi ki herkesinki neyse benimki de öyle olsun dedi. Efendimiz Aleyhisselam yani bir kimse e, ikinci bir evlilik yapıyor. Onunla kalacağı gün yedi gün olarak takdir edilmiş. Eğer dul birisiyle evleniyorsa, ikinci bir evlilik yapıyorsa onunla da e, üç gün olacak şekilde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar. Yani bu bir evlilik zaten her gün berabersin ama ikinci bir evlilik, üçüncü bir evlilikte o zaman bakire birisini evlendiyse kaç gün kalacak? Yedi gün kalacak. Dul birisiyle kaldıysa, evlendiyse onunla da üç gün kalacak baş başa. <clears throat> لِلتَّوْبَةِ بَابٌ بِالْمَغْرِبِ مَسِيرَةُ سَبْعِينَ عَامًا لَا يَزَالُ كَذَٰلِكَ حَتَّى يَأْتِيَ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ طُلُوعُ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا. Tevbe için batıda genişliği yetmiş yıl süren bir kapı vardır. Kıyamet alametlerinden olan güneşin batıdan doğmasına kadar o kapı açık kalır. Ve yani bir kimse o artık güneşin batıdan doğuşunu gördükten sonra iman edecek olsa bile imanı kabul edilmeyecek. Ha olabilir ki güneş battıktan sonra, yani doğ, batıdan doğduktan sonra eğer doğarsa onun imanı ayrıdır. Ama ondan önce iman etmemiş olan birinin imanı kabul edilmeyecek. Lil cari hakkun, komşunun ne vardır? Hakkı vardır, komşuluk hakkı. Lil cenneti semaniyetu ebvabin seb'atun muğlakatun ve babun meftuhun littevbeti hatta tetlu'a şemsu min nahvihi. Cennetin sekiz kapısı olup onlardan yedisi kapalıdır. Biri ise güneşin batıdan doğmasına kadar tevbe için açık kalır. Lil hurreti yevmen ve lil emeti yevmun. Hür kadının iki, cariyenin bir gece gerdek hakkı vardır. Lirricali havariyyun ve lin nisai havariyetun fe havariyyur ricali ez-Zübeyir ve havariyetun nisa Ayşe. Erkekler için havari olduğu gibi kadınlar için de havariler vardır. Erkeklerden havari, yani benim havarilerim Zübeyir'dir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Kadınlardan ise Hazreti Ayşe radıyallahu anhadır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın yedi bin üç yüz kırk birinci rivayetine geldik.
Lirrahimi lisanun indel mizan tekulu ya Rab men kata'ani faqta'hu ve men vasalani fesilhu. Akrabalık bağı mizanda dile gelir ve Rabbim beni bırakanı sen de bırak. Yani benimle akrabalık ilişkisini keseni sen de bırak. Beni gözeteni sen de gözettir. Lissaili hakkun ve in caa ala farasin. At üzerinde gelse bile dilencinin hakkı vardır. Bu hadisimizi Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, Ebu Nuaym de Hilyesinde rivayet ediyor. Lissaffil evveli fadlun ala sufuf. İlk saf diğer saflardan daha faziletlidir. Lil abdil memluki salihi ecran. Salih bir köle, yani iyi bir köle ya iki sevap vardır. Bir, Allah'a ibadet ettiği için, o ibadeti gözettiği için. İkincisi de efendisinin hizmetini yaptığından dolayı. Lil gazi ecruhu ve lil ca'ili ecruhu ve ecrul gazi. Savaşa çıkana bir ecir, donatana ise donatma ve cihada çıkma ecri vardır. Çünkü cihada çıkan kimseyi donattığından dolayı sanki o da Allah yolunda savaşıyormuş gibi sevap alır. Lil maidi ecru şahidin ve lil gariki ecru şehideyn. Denizde başı dönene, yani Allah yolunda savaşa çıkmış ve başı dönüyor, böyle bir kimseye bir şehit sevabı, boğulana ise iki şehit sevabı vardır. Lil mer'eti sitran el kabru ve zavcu. Kadını örten iki şey vardır. Biri kabir, biri de kocadır. Lil muslimi alel muslimi sittun bil ma'rufi yusallimu aleyhi iza laqiyahu ve yucibuhu iza da'ahu ve yuşemmituhu iza atasa ve ya'udu iza marida ve yetba'u cenazetehu iza mata ve yuhibbu lehu ma yuhibbu li nefsihi. Müslümanın Müslüman üzerinde altı tane hakkı vardır. Onlar karşılaştığında selam vermesi, davetine icabet etmesi, aksırınca Allah'a hamd ederse yerhamükallah demesi, hastalandığında kendisini ziyaret etmesi, öldüğü zaman cenazesine gitmesi ve kendisi için sevdiğini onun için de sevmesi. Lil musalli thelâthu hisalin yetenâferul birru min anâni semâ ila mafriki ra'si ve tehuffu bihil melâiketu min ledun kademeyhi ila anâni semâ ve yunâdîhi munâdin lev ya'lemul musalli men yunaci men fetele. Namaz kılanın üç özelliği vardır. Gökten başının tepesine kadar sevap saçılır. Gökyüzünden ayaklarına kadar melekler kendisini kuşatır. Bir münadi ona eğer namaz kılan o esnada kiminle konuştuğunu bilseydi asla namazdan ayrılmazdı diye seslenir. Bu rivayetimizi de Abdurrezzak Musannef'inde rivayet ediyor. İmam Abdurrezzak Rahimullah Yemen San'alıdır.
Lil memluki ta'amehu ve kisvetuhu bil ma'ruf ve la yukellefu minel ameli illa ma yutiq. Kölenin yiyeceğiyle giyeceğinin karşılanıp gücünün yetmediği şeylerle sorumlu tutulmaması onun hakkıdır. Lil memluki ala seyyidihi thelâsu hisalin la yuacciluhu an salatihi ve la yuqimuhu an ta'amihi ve yushbi'uhu kullel işba'. Kölenin efendisi üzerinde üç hakkı vardır. Onlar namazda acele etmemesi, yemek yerken kaldırmaması ve karnını iyice doyurması. Bugün yani İslamiyet gerçekten bırakın insanlara, hayvanlara, kölelere onların haklarını teker teker anlatmış. Ben şunu diyebilirim, belki fıkıh kitaplarımızın üçte birini, üçte biri kölelerden bahsediyor. Köle haklarından bahsediyor, hukukundan bahsediyor. Bugün insan hakları yok. Ama o gün kölelere bile İslamiyet hak vermiş, hak biçmiş ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde köle haklarından bahseder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisleri bununla doludur. Bu ne kadar insana önem verdiğini Efendimiz Aleyhisselam, hayvan hakları ayrı. Onların hakları, onlara su verilmesi, yemek verilmesi, onlar için barınaklar yapılması, bu İslam İslam'ın hakları. Birileri bunun felsefesini, konuşmasını yapıyor. İslam bunu bizzat icraatını yapmış. Lil mu'mini erba'atu a'da mu'minun yahsuduhu ve munafikun yubghiduhu ve şeytanun yudilluhu ve kafirun yukatiluhu. Müminin dört tane düşmanı vardır. Onlar kendisine haset besleyen mümin, ona kin duyan münafık, yoldan saptıran şeytan ve onunla savaşan kafirdir. Lil muhacirine menabiru min zehebin yeclisuna aleyha yevmel kıyame kad eminu minel fez'il ekberi. Kıyamet günü muhacirlerin üzerine oturacakları altından minberler vardır. Onlar büyük korkudan emin olurlar. Linnâri bâbun la yedhulu minhu illa men şefa gayzahu bisahatillahi teala. Cehennemin bir kapısı vardır ki oradan sadece Allah'ı kızdırarak öfkelerini dindirenler girerler. Lem tu'tev ba'de kelimetil ihlas mislel afiyeti fes'elullah'l afiye. Kelime-i tevhidden sonra size afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Allah'tan afiyet isteyin. Lem tehillel ganaimu li ahadin. Efendimiz Aleyhisselam ganimetler sizden önceki ümmetlerin hiçbirisine helal kılınmadı. Onlar bir yere toplanır, sonra gökten bir at, bir ateş gelerek onları yakardı. Yani onlar bir yerde toplanıyor, ateş geliyor, hepsini alıp götürüyordu. Sadece bu ümmete helal kılındı. Lem yeb'athillahu teala nebiyyen illa bi lugati kavmihi. Allahu Teala her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdi. Lem yebqa minen nubuvveti illa'l mubeşşirat er-ru'ya saliha.
Peygamberlikten geriye kalan ancak müjdeli iyi rüyalardır. Yani mübeşşirat dedi, o da iyi, salih rüyalar anlamına geliyor. Burayla yetirelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.